Ya hayır ya, ne gerek var?
Öğren kızım böyle şeyleri artık.
Ya o da olur, zamanla yavaş yavaş öğrenirim.
Tamam zamanımız var. Sen yine yavaş yavaş öğren.
Ya bak, üstüme üstüme geliyorsunuz, korkuyorum ha.
Niye?
Gözümü çıkaracaksınız.
15 yıllık makyaj deneyimim var benim. Ben daha seni kaşlarını yaparken böyle keman gibi gözlerini ortaya çıkarırım.
Ya hem altı üstü bir davet, rengin yanında kimse bakmayacak ki bana.
Ne alakası var? Herkesin alıcısı farklı.
Beni alan aldı zaten.
İyi de seni alan aldı diye sen de salıp oturacak mısın? Yeni gelinsin sen, biraz bakımlı ol, alımlı ol.
Ben bıktım bu yeni gelinlikten ya. Ne zaman eskiyeceğim ben?
Sen böyle dolanmaya devam edersen zaten kocan seni 2 ayda boşayacak, hiç eskimeyeceksin, korkma.
Ne?
Marifet kocayı bulmak değil, elinde tutmak.
Ya hem Yiğit yani hep kızıyor yüzünü göremiyorum diye. Bir de şimdi bu davete gidersem.
O kadar da değil Sedef. Alımlı ol dedik, kendini salma dedik, ipleri adamın eline ver demedik.
Aslında var ya, sen çok güzelsin kız. Vallahi altyapında var senin ha.
Öyle mi diyorsun?
Tabii. Bak ben sana nasıl anlatayım bunu. Dur. Şimdi sen diyelim ki sahne çekiyorsun.
Tamam çektim.
Sonra ne yapıyorsun?
O kazma oyuncu oynayamıyor. Ben de 6 kere tekrar çekiyorum.
Ay onu mu diyor?
Hayır. Diyorum ki çektin sahneyi bitti. Kaset elinde, ham kaset.
Aldım tamam.
O kaseti ne yapıyorsun?
İşte oturuyorum masanın başına. Kurgu, miksaj, ses, efekt, müzik, Allah ne verdiyse.
İşte.
Hı? O da üst yapı oluyor.
Üst yapı derken?
Giyim kuşam.
Süsün püsün, kaşın gözün.
Saçın başın.
O kadar önemli yani.
O kadar önemli ki. O kadar olur yani.
İyi. Tamam peki o zaman ben bir Yiğit'e haber vereyim.
Tabii tabii ver, haber ver kocandan da izin al tabii.
Efendim buyur hayatım.
Yiğit'ciğim şimdi şöyle bir durum oldu. Ben Renk'le davete gideceğim, ona haber vereyim dedim.
Böyle her gece her gece dışarıda olmuyor ama.
Yalnız izin istemiyorum, haber veriyorum, altını çizeyim.
Sen zaten haber veriyorsun sadece. Olmaz öyle, kocayım ben.
Yiğit.
Tamam da yüzünü göremiyorum farkındaysan. Olur mu böyle şey?
Ya haklısın da bu istisna oldu.
Kaçta geleceksin?
12 olmadan gelirim herhalde.
Herhalde. Neresiymiş o öyle?
Vallahi ben de tam bilmiyorum.
İyi, gidince konum at. Merak ederim ben karımı.
Tamam, atacağım konumu ama sırf merak etme diye.
Merak ederim. Ederim tabii. Konum at sen bana.
Bozuldun mu sen?
E, Bir vakit geçiremiyoruz seninle farkındaysan.
Farkındayım.
Tamam. Öptüm.
Tamam ben de.
E hadi.
Akşam izin almak için aramış beni ya.
E vermeseydin.
Sürpriz olmasa vermezdim de şimdi kendi sürprizimi dinamitlemeyeyim dedim. Biraz da sert yaptım. Kadınlar sert erkekleri severler nihayetinde.
Tabii canım tabii. Hadi gel.
Oğlum kocayım ben, boru mu bu?
Yalnız kızlar bir şey diyeceğim ya. Ben gitmesem ya çok bozuldu Yiğit ha.
Ay bu da ne tuhaf ya.
Ya haklı ama yani görüşemiyoruz. Şimdi ben bir de böyle davette falan.
İyi de Sedefciğim ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım orada tek başıma? Sibel de yok. Tamam Yiğit'e söyle geçsin o da işte.
Yiğit. Ya Yiğit iyice ev erkeği oldu ya. O vakıf olayı olmasaydı geçen hafta evi temizlemeye başlayacaktı.
Ay millet böyle koca arar. Sen burada vahlanıyorsun ya. Bu devirde evcil erkek bulmak kolay mı sanıyorsun sen?
Sibel'cim evcil erkek ne demek?
Evcil erkek. Besliyorsun işte evde. Sen git git özlesin azıcık seni.
<laughs> Ya Sibel'cim hiç yüzümü göremiyor ki zaten.
Tamam işte yani belki çok görürse de bıkar.
Sen ortasını bulacaksın şekerim. Bir bakacak başucundasın, bir bakacak dünyanın öbür ucunda.
Ya Sibel'cim bir şey soracağım sana. Bu taktikler sende niye hiç işlemiyor?
Şey yapma o terzi onunki sökük hep.
İyi iyi. Sen git eve. Ya size de iyilik yaramıyor canım. Yarın öbür gün adam gittiğinde dolanırsın ortalarda tırım tırım.
Gitmez o.
Sedefciğim tamam abartma zaten çok geç olmadan döneceğiz.
İyi tamam peki.
Sadece renkli balonlar olsun, sever o.
Abi bunların yanar dönerlileri var içeride cıvıltılı, onlardan olsun mu?
Yok, boşar beni.
Bak böyle kalpler var.
Tek celse.
Bunlar.
Ne dersin?
Nafaka da ister.
Yok yok, sadece renkli balonlar olsun diyor. Başka hiçbir şey olmasın, yanarlı dönerli falan filan. Tamam öyle olsun.
Tamam.
Yiğit, şöyle bir bebek oturtalım buraya böyle eli kolu sallansın ha.
Abi bebek değil mi ya? Sedef sever aslında çocukları. Koysa mıydık? Var ya Sedef'ten çok iyi anne olur aslında.
Oğlum biz seninle aynı Sedef'ten mi bahsediyoruz?
Ya Sedef'in içinde uyuyan bir kadın var. Görüyorum ben onu. O yüzden seçti beni. Seçilmiş kocayım ben.
Tamam, pes. Buyur. Okey, buyur.
Hayır bu nasıl koca buldu? Ben hala oradayım.
Aklımı sevdi benim aklımı.
Belli aklını sevdiği, içindeki kamyoncuyu görememiş.
Olmuş mu?
Olaya ben el atıyorum. Seni bir kadına benzeteyim. Çekil.
Ya nesi var bunun? Güzel işte bu.
Sedefciğim bırak da bir şu vitrini düzeltelim.
Bak. Bağırıyor, kadınım diye bağırıyor.
Sibel bağırmam ben.
Niye Sedefciğim? Bağır sen de. Bak ne tatlı elbise, ne kadar şık. Dekoltesi yerli yerinde.
Renk ben giymem onu. Hayatta giymem, asla giymem. Kefen giyerim onu giymem.
Dur bir dur ben bakayım. Sedef aklımda bir şey var şu an vereceğim ama asla çıkarmayacaksın.
Yani söz veremem ama bakalım.
Süper. Hadi Sedef, hadi.
Renk bu olmaz.
Sedef.
Giymesem.
Sedef bu ne?
E ne bileyim böyle durmuyorlar mı?
Çıkar çıkar. Alışmayınca durmuyor.
Ya bir de zürafa yavrusu gibi ayakta da duramıyor. Git git hadi.
İddiasız.
Ama yine de biraz kadınımsı.
Uzaktan bakınca evet.
Bence özüm buldum.